Merhaba arkadaşlar, bu videoda Japonya'nın sanayi devi Mitsubishi'nin logosunu çalışacağız. Basit ama güzel bir geometriye sahip. Herkesin aşina olduğu otomobillerde gördüğümüz e, kırmızı elmas diye isimlendirilen bir logo arkadaşlar. bin dokuz yüz altmışlarda dizayn edilmiş ve çeşitli değişikliklerle bugüne gelmiş. Biz de bunu çalışalım arkadaşlar. İnternetteki görsellerde mutlak koordinatla belirtilmiş e, mesafeler var. Ben bunu biraz daha tek resim moduna sokmaya çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Özellikle şu aşağıya bakarsanız bu ölçülere göre şu onluk kenar taban arkadaşlar üçe bölünecek. Biz bunu divide ile halledeceğiz. Hazırsak eğer hemen kontrol edelim arkadaşlar. Polarımız açık. Bu videoda ortoyu da kullanacağız. Ondan sonra O sistemimiz de açık. Her zamanki gibi. Başlayalım. Line deyip arkadaşlar bu şekilde yatayını tutarak şöyle ki ortoyu kullanarak arkadaşlar şöyle F sekize basarsanız orto moduna geçersiniz. Şöyle ki yani tam yatay tam dikey T cetveli modu dediğimiz moda geçersiniz. Özellikle mouse'unuz huysuzsa, kayıp duruyorsa arkadaşlar bu durumdan kurtulabilirsiniz bu şekilde. on yazalım. Ondan sonra sekiz nokta altmış beş. Ben çok fazla kullanmıyorum açıkçası ama böyle bir durumda da işime gelmiyor değil. Ama sakıncası da yok değil. Onu şimdi söyleyeceğim. Şöyle kapatalım. Ortoyu açtığınızda arkadaşlar poları kapatır. Tekrar poları aktif hale getirmeniz lazım. Orto her zaman çok kullanışlı olmayabiliyor. Tekrar line diyelim. Bu sefer şöyle midpoint'ten işin kolay kısmını halledelim. Ondan sonra tekrar line deyiniz arkadaşlar. Şöyle şuraya uzun önemli değil. Kısacık bir çizgi bize yardımcı olması için hemen O enter bir nokta altı enter deyip arkadaşlar şöyle seçip sağ tarafa atalım. Ondan sonra karşıda da aynı şeyi yaparız ama biz mirror komutunu hatırlamış olalım. Mi enter diyelim ve şu çizgimizi şöyle seçelim. Enter diyelim. Ondan sonra parçamızın simetri noktalarından ekseni oluşturalım ve de bu soruya no diyoruz. Evet. Eskisini sileyim dedi. Kalsın dedik biz de. No dedik. Evet. Şimdi arkadaşlar e, burayı üçe bölmemiz lazım. Bunun için divide komutu var. Şöyle div yazdığınızda hemen üstte çıkacaktır. Zaten kısa yolda div'dir bunun. Divide dedik. Bize objeyi sordu. Evet. Burada line çalışıyoruz ama arc'ı da bu şekilde bir çember parçasında istenen sayıda e, parçaya bölmek mümkün.
Kaç parçaya böleceksin diyor. Enter the number of segments dediğimizde üç enter diyeceğiz. Şimdi görünürde bir şey yapmadı arkadaşlar. Aynı zamanda line'ı da üçe bölmedi. Sadece üçe bölen noktalarda şöyle çerçeve yaptığımızda, hepsini almayacak şekilde çerçeve yaptığımızda şöyle iki tane noktayı görmek mümkün. Bunu arkadaşlar point style'dan ileriki videolarımızda bunu da çekeceğiz. Ee, bunu değiştirmek mümkün. Daire, çarpı, çarpı gibi işaretler koydurabiliyoruz ama şu an o kadar detaya ihtiyacımız yok. Şöyle line deyip iki tane minik çizgi çekelim. Rastgele iki tane çizgi yeter. Ondan sonra arkadaşlar şöyle önce noktalar, sonra bunları seçili hale getirelim. Ondan sonra arkadaşlar tutup şunu ucundan buraya fixleyeceğiz ama arkadaşlar midpoint'e yakalanıyoruz. O snap'imizde gelip şöyle kısacık hemen kısa bir süre için kapatalım ve de şöyle fixleyelim. Bakın şöyle tuttuğunuzda şöyle o onu yakalar, kilitlenir zaten. Ondan sonra bu nereye gidecek? Karşıya. Endpoint görmüyor çünkü o snap'i kapattık. Tekrar açalım. Evet. Şöyle açıp şöyle endpoint'e gidelim. Ondan sonra bunu da tutup aynı şekilde şöyle endpoint diyelim. Şimdi yukarıki çizgilerle işimiz kalmadı. Onları silelim. Buradaki e, intersection kesişim diyelim. Kendinden ortaya çıktı. Line diyelim. Şuradan arkadaşlar dikkatlice seçelim. Intersection olacak burası. Ve şöyle tuttuğumuzda yatayı intersection'dan yakalar zaten. Tıklayalım. Ondan sonra başka bir line'a gerek yok arkadaşlar. Bundan kaçının. Şöyle uzatıp tek parçada işi bitirelim. Evet, şimdi arkadaşlar trim komutuna gireceğiz ve fazlalıkları, işimize yaramayan kısımları atacağız. Şöyle şuradan başlayalım. Evet. Ola ki mesela yanlış yere kestiniz. U enter deyip geri gelebilirsiniz. Evet. Ondan sonra bunlar trimle gerek yok arkadaşlar. Çizebilirsiniz ama çıkın. Onları delete'le seçip halledin. Şimdi geometrik olarak tamam. Şöyle seçelim hepsini birden ve renk çubuğundan biz bunu kırmızıya çevirelim. Ondan sonra arkadaşlar içini boyayacağız, desenlendireceğiz. Yani komutumuz H enter, yani hatch. Bunu yaptığımızda yukarıda hatch komutuna ilgili bazı ikonlar çıkar. Evet, solid arkadaşlar, desen yok. Renk çubuğumuz buradan istediğimiz, bakın sarı da yapabiliriz ama kırmızı olacak tabii ki. Kırmızı seçelim ve Aşağıda Pick Internal Point diyor arkadaşlar. İç noktaları seçmemizi istiyor ve de close deyip kapatalım. Şu an logomuz tamam ama biz buna bir tane e, kare de çizelim arkadaşlar. Daha böyle dolgun gözüksün, zengin gözüksün. Kontrasttan faydalanalım. Şimdi Rectangle komutuna girelim arkadaşlar. Şöyle rastgele bir tıklayalım. Logomuzun yüksekliği sekiz altmış beş. Biz onu on beş yapalım arkadaşlar yüksekliği. Aşağısı da e, on, yirmi olsun arkadaşlar. At X yönünde yirmi virgül Y yönünde de on beş git dedik. Şimdi bunu arkadaşlar tutup merkezleyeceğiz ikisini birden. M Enter diyelim. Şöyle seçelim arkadaşlar hepsini birden. Ondan sonra bir Enter dediğimizde bize base point diyor. Merkezinden tutalım. Şimdi burada dikkat edelim. Burada ortada herhangi bir nokta malzememiz yok. Dolayısıyla ne yapacağız? Shift sağ tık diyelim. Shift sağ tık dediğimizde arkadaşlar Geometric Center diye bir yer var. Bu arkadaşlar polyline'le çizilmiş kapalı cisimlerin geometrik merkezini otomatik olarak yakalar. Burada da dikdörtgenimiz var. Hemen şöyle Geometric Center deyip şöyle kenarda gezdiğimizde arkadaşlar bakın yanıyor köşe, e, ortada. Tıklayalım. Ve bu şekilde e, ikisini birden merkezlemiş olalım. Şimdi tekrar hatch'e girelim arkadaşlar. Solid değişmeyecek. Renk çubuğunu beyaza çevirelim. Ve de arkadaşlar şöyle tıkladığımızda e, geri kalan kısımları da beyaza boyamış olduk. Ve de arkadaşlar çalışmamız burada e, bitti. Videolarımız devam edecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.